Arkadaşlar bugünkü menümüz peynir, ekmek, karpuz arkadaşlar. Evet, yılın bu mevsimin ilk karpuzunu yiyecek. Bakalım nasıl çıkacak bilmiyorum. Şöyle ee, şimdi alacağım bir tane. Bunlar bunlar iyi gibi değil mi sanki değil mi?
Çok iyi.
Da, ee, evet arkadaşlar, lokum lokum.
Lokum gibi.
Şunu bir bak bakalım dayı. Hani uygun bir şey say da sen de paylaş.
Ben karpuzu kaç seviyorum bak.
Ee,
Senin canın sağ olsun. Sen şerefin var. Video çekiyorum hiç olmasa bu babalar gelsin ne yap çekeydik. Al kardeş.
ne kadar fiyat?
iki yüz kırk üç lira.
iki yüz kırk üç lira. Bu karpuz iki yüz kırk üç lira. Biraz daha indirim yapabilir misin dayı?
Gerekeni yaptım zaten.
Ha, biraz daha düz yap, iki yüz yap alak.
iki yüz kırk lira kazanmaz, kırk lira kazanır mı bu karpuz?
Ha, ha düştü. Düşmesin.
Bir karpuz o kadar kazanmaz. Ben karını attım zaten. Daha yeni açtım, sifte gideyim diye. Kardeş.
Tamam, iki yüz yirmi verek.
Kardeş.
Ha?
Bak Allah'ın adına yemin olsun bu karpuzu bak şundan aşağıya ben verme imkanım yok bak. Bak ben bu karpuzu kırk altı liraya tarladan kırmışım. Artı şeyi bak. Bak asas karpuz ne tutuyor bak. iki yüz altmış yedi lira tutuyor.
Tamam hadi. Ee, iki yüz, iki yüz yirmi verek.
iki yüz otuz lira. Sen canı sağ olsun.
Hadi iki yüz otuz verek hadi.
Senin can.
Evet, peynirimizi de almaya geldik arkadaşlar. Peynirimizi de almaya geldik. Evet, şunu aldık peynir olarak. Ne kadar dayı bu?
Söyleyeyim. yetmiş T L.
yetmiş T L. Toplamda üç yüz lira tuttu. Evet, eve geldik arkadaşlar. Şimdi bugünkü menümüz karpuz peynir arkadaşlar. Toplamda peynirle, peynirle beraber üç yüz on T L tuttu. Ekmek de aldık bir tane. Toplam üç yüz on T L tuttu. Bakalım yılın ilk karpuzu nasıl çıkacak, ben de çok merak ediyorum. İnşallah kelek çıkmaz. Birazdan yayındayım.